Merhaba Ayda Tesisat takipçileri. Bugün Ankara Batıkent'te bir dairemize petek temizliğine geldik. Müşterinin şikayeti peteklerin altının ısınmaması, kombinin yüksek derecede yanması. Evet arkadaşlar, şu anda kimyasallı sistem içerisinde dolaştırdık. Petek içerisinden çıkan pisliği gösteriyorum size. Ve müşterimiz bir ay önce 99 TL'ye dairesini temizletmiş. Petek temizliğinde kullanılan asit ve cihazın çok önemi var. En az 6 bar basınç olması lazım ki sistemi rahatlıkla temizleyebilsin. Piyasada satılan cihazların %90'ı 4 barlık, 3 barlık cihazlar. Onlar da sistemi temizlemiyor. Ankara geneli Ayda Tesisat petek temizleme hizmeti vardır. 0555 898 17 09 numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. Peteklerin içerisinden su değil de petrol akıyor.